Bereketin, huzurun, maneviyatın, paylaşmanın, hoşgörünün, kardeşliğin ve de nice ulvi duygunun birlikte yaşandığı bir kurban bayramına daha erişmenin mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Malum olduğu üzere bayramlar tüm bu ulvi duyguların pekiştiği, kişisel kırgınlık ve dargınlıkların bir kenara bırakıldığı özel günlerdir. Covid on dokuz salgını sebebiyle bir süredir bayramlarımızı geleneklerimizde var olan bayramlaşma kültüründen uzak yaşamış olsak da devletimiz ve sağlık çalışanlarımızın aşılamalardaki yoğun gayretleri ve içinde bulunduğumuz normalleşme süreci ile gelecek bayramlarımızı yine eskiden olduğu gibi kalabalık aile toplantıları ile kutlayabilmeyi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Vatandaşlarımızdan yine bu bayramda da salgın tedbirleri konusunda rehavete kapılmamalarını istiyor, maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymaya davet ediyorum. Kuşkusuz kestiğimiz kurbanlar insani duygularımızı derinleştirmekte, merhamet duygularımızı harekete geçirmekte, kendimize ve çevremize karşı sorumluluklarımızın farkına varmamızı sağlamaktadır. Yardımlaşma, birlik ve beraberlik duygularını en yoğun şekilde yaşadığımız bu günlerde aziz şehitlerimiz ve onların bizlere emaneti olan değerli yakınlarını bir kez daha şükranla hatırlamak, kahraman gazilerimiz ve ailelerini unutmamak, akrabalık, komşuluk ve dostluk bağlarını pekiştirmek, aile büyükleri ve tüm sevdiklerimizle bayramların coşkusunu yaşamak bizleri millet olarak daha güçlü kılacaktır. Bu duygu ve düşünceler ile başta ülkemiz olmak üzere tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlar. Bu güzel bayramın bizlere yaşattığı kardeşlik, sevgi, dayanışma ve hoşgörü duygularının aziz milletimiz ve tüm insanlığa barış, huzur ve mutluluk getirmesini temenni ederim. Selam ve saygılarımla.